Söz Konusu programının konuğu Yıldız Teknik Üniversitesi Doğa Bilimleri Araştırma Merkezi Başkanı Jeoloji Profesörü Sayın Şükrü Ersoy. Hoş geldiniz efendim. Teşekkür ediyoruz bugün bizlerle birlikte olduğunuz için, zaman ayırdığınız için.
Hoş bulduk.
Çok kısa konu başlıklarım var. Daha sonra sohbetimize başlayacağız. Türkiye'deki deprem gerçeğini konuşacağız. Deprem olasılıklarını konuşacağız ve depremde nelere dikkat etmeliyiz ve en önemlisi ise kentsel dönüşümü konuşacağız. Ben ilk olarak şöyle başlamak istiyorum efendim. Türkiye'de 110 bin yılda 56 büyük deprem olmuş ve en çok bilineni ise Van ve Gölcük Kocaeli depremi. Ve aradan uzun bir zaman geçti. Türkiye olarak nasıl bir yerdeyiz?
Evet, Türkiye olarak güzel bir ülkedeyiz. Çünkü <laughs> bu güzellikleri de depremlere borçluyuz aslında. Böyle çelişkili gibi görünse de biz Alp Himalaya dediğimiz bir dağ kuşağı üzerindeyiz. Bu dağ kuşağı oluşum süreci henüz bitmedi. Oluşum süreci bitmediği için de biz depremlerimizi yaşamaya devam edeceğiz. Dağların oluşumu falan hep bunlar ona bağlı. Ve dolayısıyla deprem bizim bir gerçeğimiz.
Evet.
Unutulmaması gereken bir gerçeğimiz. Biz unuttuğumuz zaman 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 büyük depremlerle kendini hatırlatıyor. İşte sizin de söylediğiniz gibi son yıllardaki Van depremi, Kocaeli depremi ya da gelecekte yaşanabilecek bölgelerdeki depremler tarihin tekerrürden ibaret olduğunu bize ifade ediyor zaten.
Evet. Aslında en basit sorudan başlamak lazım. Hani herkesin bildiği bir şey deprem. Ama depremin ne olduğunu bilmiyoruz. Hani klasik bir biraz önce programdan önce de konuştuk ama onu da sormak istiyorum. Hani bina mı öldürür, deprem mi öldürür gibi bir söylenti vardır. Ben ilk o basit soruyla başlamak istiyorum. Deprem nedir?
Deprem aslında herkes bir an olduğunu zanneder. Deprem aslında bir süreçtir.
Evet.
Biz şokunu bir anda yaşarız. Yani birkaç saniye içerisinde o şokunu yaşarız, yıkımlar olur ama aslında deprem o sürece gelene kadar, o ana gelene kadar bir süreç yaşar. Yani öncü depremler vardır hissetmediğimiz, yavaş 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 sonunda ana şoka şey olur. Bunu şuna benzetebiliriz. Bir lastiği tutup çektiğiniz zaman ne kadar çekebilirsiniz? Dayanma noktasına kadar çekebilirsiniz. Yer kabuğu da bu şekilde çekiliyor.
Dayanma noktasına kadar hafif hafif geriliyor. Biz onu çeşitli ölçüm cihazlarıyla hafif hafif kaydediyoruz zaten. Küçük depremlerle ya da yerin yamulmasıyla ya da yerden çıkan gazlarla ya da yerin elektriksel değişimlerle kaydediyoruz. Hayvanlarsa bizim hissetmediklerimizi hissediyor bu ufak depremleri. Önce tabii bu çok gerçek bir şey.
Hissedebiliyorlar.
Hatta aylar önceden bile bu hazırlıkları, yerin ana şoka hazırlığını hayvanlar hissedebiliyor. Ve bunun hatta yer kabuğundaki işaretleri gökyüzüne de çıkıyor. Atmosferik değişimler de, iyonosferde bir takım değişiklikler oluyor. Şimdi depremi önceden bilmek adına bunları ölçmeye, ne anlama geldiğini anlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla söylediğimiz gibi deprem bir süreç.
Evet.
Ve deprem bir doğa olayı. Bunu afet haline getiren insanoğlunun kendisi. Çünkü bu doğa olaylarına uygun biçimde yaşamadığımız için bunu kendimize bir afet olarak oluşturuyoruz.
Evet.
Hem can kayıpları hem mal kayıpları arasından kötü sonuçlar doğuruyor.
Evet, onlara da geleceğiz. Evet, hazır sizi de bulmuşken depremle ilgili o kadar çok terimler var ki onları tek tek sormak istiyorum. Deprem kuşakları nedir acaba?
Bizde mesela biz bütünüyle bir deprem kuşağındayız aslında. Büyük çoğunlukla ülkemizin pek çok yerleşim alanı deprem kuşağı içerisinde yer alıyor. Ama fay zonları açısından değerlendirecek olursak mesela kuzeyde, ülkemizin kuzeyinde Kuzey Anadolu fayı var.
Evet.
Ta Doğu Anadolu'dan başlayıp 1200 kilometre boyunca Marmara Denizi'ne girip oradan Saros Körfezi'ne, Yunanistan'a doğru giden bir kırık var. Bu büyük depremler oluşturan bir kuşak. Batı Anadolu var, Ege bölgesi. Buralar çöküntü depremleri oluşturur. Genellikle 7 büyüklüğüne geçmeyen depremler oluşturur.
Artçı deprem de buna giriyor mu acaba? Artçı depremler.
Artçı depremler her deprem kuşağının yaşadığı ana şoktan sonraki depremlere diyoruz. Ama önce bir ana şok yaşanmalı ki biz ondan sonrakilere artçı diyebilirim. Deprem zonlarından bir tanesi de Doğu Anadolu fayı. Şu anda o bölgelerde depremler bekliyoruz. Gecikmiş depremler var. İşte Hatay, Maraş, Elazığ, Malatya ve Bingöl'e doğru giden 600 kilometre boyunda sol yönlü hareket eden bir deprem zonumuz var.
Evet.
Hakkari civarlarında bir bindirme zonumuz var. İşte Van civarlarında yine bir sıkışma zonumuz var. Buralar önemli deprem bölgeleri. Söylediğimiz gibi 4-5 tane deprem zonumuz var Türkiye deprem kuşağı içerisinde. Hepsinin karakteri ayrı, hepsinin tekrarlanma periyotları, deprem oluşturma aralıkları değişken. Biz bunları gözlem altında tutuyoruz. Biz nerede, ne büyüklükte deprem olacağını aşağı yukarı biliyoruz zaten. Ama zamanını bilmiyoruz.
Depremi henüz tam zamanıyla, tam büyüklüğüyle söyleyebilecek bir ülke henüz yok dünyada.
Ama tabii ki sistematik olarak hepsi biliniyor.
Tabii zonları bildiğimiz için daha önceki depremlere bakıyoruz.
Deprem önceden ölçülebilir mi acaba?
Depremleri sürekli ölçüyoruz zaten. Yani bu konuda işte AFAD var, Kandilli var.
Evet.
Deprem şu anda Türkiye'de pek çok sismograf var. Günlük olarak iki büyüklüğünde daha küçükleri bile günlük olarak ölçüyoruz. Zaman zaman bu depremler irileştiği zaman şey yapıyoruz, yorum yapıyoruz. Acaba bundan sonra büyük deprem gelecek mi diye yokladığımız, gözlediğimiz, gözlemlediğimiz yerler var. Mesela Marmara'da biliyorsunuz gelecekte büyük bir deprem beklendiği için 4 büyüklüğünde bir deprem bile olsa acaba diye kendimize soruyoruz ve izliyoruz.
Evet, konuşacağız. Evet, onu da konuşacağız. Evet.
Ondan sonra gelen, 4'ten sonra gelen küçük depremlerin de nereye denk geldiğini hep izliyoruz. Bunu yapmak zorundayız çünkü daha büyük depremleri kestirmek için.
Evet. Ölçülebilir dedik. En uzun mesela ne kadar sürüyor deprem?
Depremin birkaç dakika sürdüğü zamanlar oluyor. Mesela 3 dakikaya yakın süren depremler var son yıllardaki. Mesela yanlış hatırlamıyorsam Şili'deki 8.2 büyüklüğündeki deprem böyle bir depremdi, birkaç dakika süren. Birkaç depremin büyüklüğü kadar ne kadar uzun sürdüğü de çok önemli. Çünkü binaları sarsıyorsunuz. Ne kadar uzun sarsarsanız yıkılma oranı o kadar yüksek olur.
Evet.
Biz biliyorsunuz Kocaeli'de 45 saniye yaşadık bunu. Ve daha sonra 3 ay sonra Düzce depreminde bir daha yaşadık. Aslında iki deprem bir anda olmuş olsaydı süre uzayacaktı ve yıkılan binaların sayısı artacak. Dolayısıyla can kayıpları da artacaktı. Bu bakımdan süre önemli tabii.
Evet, kentsel dönüşüm de konuşacağız zamanımız kaldıkça. Cezayirli uzmanlar bir araştırma yapmış. Onu da paylaşmak istiyorum hazır konu açılmışken. En riskli ülke Türkiye olarak gösteriliyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok normal değerlendiriyorum çünkü biz de söylüyoruz. Yabancılar söylediği zaman daha kıymetli oluyor.
Öyle mi?
Şöyle ki mesela İstanbul'u kastediyorsa dinamik nüfusta daha da arttığı söyleniyor. Böyle kalabalık bir nüfusun yaşadığı yerde 2 milyon bina var, 4 milyon konut var. Böyle bir yerde afet planlaması yapmak başlı başına korkunç bir olay zaten. Riskini kendiliğinden getiriyor. Bir deprem tehlikesinin riskini kendiliğinden ortaya koyuyor zaten. Dolayısıyla en azından Avrupa'dan Asya'ya doğru giden, İran'a doğru giden bölgeler içinde en kalabalık, en tehlikeli yerlerden bir tanesi İstanbul diyebiliriz.
Evet, siz de konuyu açmış oldunuz.
Marmara diyebiliriz.
Marmara'da bir deprem olacak. Bunu biliyoruz, farkındayız. Ama buna hazırlıklı mıyız? En önemlisi bu.
Ne kadar, kaç şiddetinde olur?
Şöyle ki,
Ve zaman verebiliyor musunuz?
söylemeye çalışayım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu konuda sizin bana sorduğunuzu kendine sorup uzmanlara senaryolar yaptırdı.
Evet.
Özetle iki tane büyük deprem bekleniyor. İki senaryo var. Bir tanesi 7,5 büyüklüğünde, bir tanesi 7.7 büyüklüğünde. 7,5 büyüklüğündeki deprem nedir biliyor musunuz? Kocaeli depremi gibi 1,5 kat daha fazla deprem demektir enerji bakımından.
İnanılmaz.
7.7 ne demektir? 3 tane Kocaeli depremine yakın bir deprem demektir. İstanbul ve çevresi Marmara henüz depremini yaşamadı. Biz Kocaeli'deki depremden bile 120 kilometre <clears throat> ileride İstanbul'da 1500 tane okul hasar gördü.
Ve inanılmaz bir facia sanırım.
Evet, 500 kişi öldü.
Böyle bir olasılık olursa. Evet.
Biz daha henüz kendi depremimizi yaşamadık. Dolayısıyla yaşayacağımızı biz öngörüyoruz. Keşke yalan çıksak ama tabii 7'nin üzerinde.
7 diyorsunuz. Tsunami olma şeyi var mı peki sizce?
Ben aynı zamanda bir tsunami uzmanıyım.
Evet.
Marmara kıyılarının yabancı uzmanlarla birlikte bir heyet halinde kazdık, yerlerini bulduk. Ve son 3000 yılda 34 tane büyük tsunami var Marmara kıyılarında. Bunların izlerini bulduk. Dolayısıyla Marmara kıyılarında kesinlikle ve kesinlikle bir uzman olarak söylüyorum, tsunami tehlikesi var.
Ki bazı kıyılarımızda maalesef doldurma olduğu için de daha bir felaket.
Tabii dolgu bölgeleri tehlikeli. Üstelik bazı belediyelerimiz toplanma alanlarını kıyılarda belirlemişti. Kıyılarda toplanma alanı olmaz. Çünkü her an bir tsunami olabilir. Üstelik Marmara Denizi içerisinde beklediğimiz tsunami depremle ilgili değil, heyelanla ilgili olabilir. Denizaltı heyelanları tsunamilere yol açabilir ve kıyılarımızda ciddi zararlar verebilir.
Başlangıç olarak nereleri tespit ettiniz acaba? Yani nereden nereye kadar? Zaman dilimi nasıl?
Tüm kıyılar bu anlamda tehlikeli. Bu şuna bağlı. Yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi 50'ye yakın deprem senaryosu yaptı.
Evet.
Tsunami senaryosu da yaptı. Depremin nerede olacağına bağlı olarak tsunami dalga yükseklikleri ve geliş zamanları değişebilir. Yani 5 dakika ile 30 dakika arasında dalgalar mutlaka gelecektir. Fakat dalgaların çok yüksek olması gerekmiyor. İnsanların yanıldığı en büyük nokta burası. 1 metre yüksekliğindeki bir dalga bile 50 metre kıyılardan içeri girip geri çekildiğinde tehlikeli bir durum yaratabilir. Sizler de biliyorsunuz kıyılarda, sahil yollarında binlerce araba var ve her saatte var.
Evet.
Bir dalganın 50 metre içeri girip sonra çekilmesi tüm arabaları insanlarla birlikte deniz içine sürüklemesi demektir ki bu başlı başına bir tehlike.
Sürükleniyor.
Evlere vereceği zararları konuşmuyoruz bile. Yazın yüzme mevsiminin olduğu yerde plajdaki insanları konuşmuyoruz bile.
Evet. Her an, her dakika, her saniye olabilir.
Olabilir.
2030 öyle bir tarih var mı acaba?
Belirlediğimiz tarih yok fakat 99'dan sonra şu öngörü yapıldı ve bu konuda da pek çok bilim adamı konsensus yani anlaşma içerisinde %65 olasılıkla 7,5 büyüklüğündeki bir deprem 30 yıl içinde İstanbul'da olacak dendi.
Evet.
Geriye çok az bir süre kaldı. Bu süre bir dakika sonra da dolabilir. 15 yıl içinde de dolabilir. <clears throat> Ama bu süre bizim için hazırlık dönemi olması gerekir. Bilinçlenme dönemi olması gerekir.
Yani deprem olan her yerde fay var mıdır yani?
Hayır. Bazen uzak etki dediğimiz etkilerden dolayı, örneğin Kocaeli depreminde Avcılar'da yıkılmalar olmuştu.
Evet.
Biliyorsunuz Avcılar'ın altında bir deprem zonu yok. Fakat uzak etki dediğimiz etki bazı dünyada da bunun örnekleri de vardır. Bina stokunu kondurduğunuz zemin iyi bir zemin değilse deprem dalgalarını binalara daha çok aktarır ve daha çok yıkılabilir. Biz isteriz ki deprem dalgaları yer kabuğundan geçerken geçip gitsin. Hızlıca geçip gitsin. Bu iyidir. Sağlam kayaçlar içerisinde deprem dalgaları takılmaz, geçer gider. Deprem dalgaları zemin çürükse, yani gözenekliyse, su varsa, gevşekse bu tür zeminlerden deprem dalgaları geçemez.
Evet.
Geçemediği zaman ne yapar? Deprem dalgaları büyümeye başlar, genlikleri büyümeye başlar. Bu ne yapar? Bu da binalara daha fazla yük bindirir. Daha çok sallanması, sarsılması anlamına gelir ki binalar bu durumda yıkılma tehlikesi geçirir. İşte biz bunlardan korkuyoruz.
İşte Marmara bölgesinde de maalesef birçok bu tarz kentsel dönüşüm var maalesef.
Evet, bu kentsel dönüşüm.
Onu da birazcık konuşalım istiyorum. Nasıl değerlendiriyorsunuz kentsel dönüşümü? Biraz önce de konuştuk aslında da Avrupa yakasında özellikle artık hani bahçe içinde bir alanlar yok. Hep binalar yan yana maalesef. İnsanlar deprem olduğu sırada dışarı çıktıkları an, kendilerini binadan kurtardıkları an bu sefer sokaklarda nasıl sağlıklı durabilecekler? O soru konuşuluyor. Siz nasıl buluyorsunuz belediyenin bu çalışmasını?
Şimdi şöyle, İstanbul'da biliyorsunuz mevcut binalar %65'i kaçak. Kaçak yani. Bu ne demek? Yönetmeliklere uygun yapılmış binalar değil. Yani biz bunları potansiyel olarak yıkılabilecek binalar kabul ederiz. Ve bunların yenilenmesi, güçlendirilmesi gerekir. Bu açıdan baktığımızda İstanbul yapı stoğu depremlerden ciddi şekilde etkileneceğini düşünüyoruz. Yani 4 milyon konut olduğunu söylemiştik ve büyük bir deprem bekliyoruz dedik ve süremiz de azaldı dedik.
Evet.
Bu anlamda kentsel dönüşüm gerekliydi. Çünkü İstanbul'da yönetmeliklere uymayan pek çok bina var. Fakat şu anda bu kentsel dönüşüm her bölgede değişik yapılıyor. Zaten İstanbul'un tabiatı gereği bu kentsel dönüşüm zor bir olay. Tarihi bölgeler var, yeni yerleşim bölgeleri var. Örneğin bir Üsküdar'da kentsel dönüşüm yaparken dikkat etmeniz gereken konular başka, Avcılar'da başka, Sarıyer'de başka. Yani bunların aşılması için bazı sıkıntılar var ve kentsel dönüşüm çok şeffaf yapılmıyor bazı bölgelerde.
Evet.
Vatandaş müteahhitlerin elinde limon gibi sıkılıyor. Buralarda hakem heyetleri olması gerek. Özellikle belediyelerin vatandaşla müteahhitleri uzlaştıran, hakkaniyetli <clears throat> anlaşmalara hakem konusunda devreye girmesi gerekir. Aksi takdirde vatandaş, sıradan bir vatandaş, bir emeklinin yapı stoğu konusundaki ya da yenileştirme konusundaki sözleşmeleri okuyup hepsini anlaması beklenemez.
Aslında müteahhitler birazcık da görselliğe çok önem veriyorlar. Özellikle Avrupa yakasındaki binaların, mesela Alibeyköy gibi, Kasımpaşa gibi birçok yerler var tabii ki de benim en çok gözüme çarpan yerler buralar. Yan yana binalar birazcık da görsel açıdan. Tabii onların da birazcık da maddi anlamda tabii onlara biraz şey verdiği için ne kadar doğru, belediyeler bu konuda hassas değil mi yani bu çalışmalar konusunda? Dikkat etmiyorlar mı aslında?
Şöyle, bu hassasiyeti vatandaşlar da unuttu. Eskiden 99'dan sonra zemin etütlerine bina nasıl sağlam yapılıyor diye ilgilenmeye başlamışlardı.
Evet.
Şimdi tekrar mutfak ne kadar güzel, İtalyan mutfak mı, şuralar şöyle mi, buralar böyle mi diye fiziksel güzelliklere bakmaya başladık. Bu müteahhit de vatandaşın bu nabzını aldıktan sonra müteahhit de görselliğe önem vermeye başladı. Dolayısıyla depremi yine unuttuk.
Evet.
Halbuki kentsel dönüşüm depreme karşı binaları güçlendirmek adına çıkarılan bir kanundu.
Tanımı buydu.
Tanımı buydu. Biz bunu yanlış algılamaya başladık.
Evet.
Rant olarak algılamaya başladık. Ne kadar daha büyük konutlar alacağız, ne kadar yeni binalar alacağız diye. Bu böyle olmaması gerekir. Daha sağlıklı yapılması gerekir. İstanbul'da da sizin söylediğiniz gibi yeni yerleşim yerleri türedi.
Evet.
Çok yüksek binalar var. Ve bunlarda en ciddi problemlerden bir tanesi zemin etütleri. Zemin etütleri belediyelerin sorumlulukları altında. Ve bunlar usulen yapılıyor. Yani belediye istediği için yapılıyor. Halbuki bunlar çok ciddi olaylar. Zeminle, zeminin jeolojik durumuyla yapının barışması gerekir.
Ona uygun olarak yapılması gerekir. Zemine uygun olarak yapmadığınız bir bina yıkılmaya mahkumdur.
Evet.
Bu konuda bütün sorumluluk belediyelerin üzerindedir. Belediyelerin daha da güçlendirilmesi gerek. Çünkü belediyeler önemli rantlı yerleri konusunda ciddi dedikodular oluyor. İşte bu dedikoduları ortadan kaldırmak için belediyenin teknik olarak daha da güçlendirilmesi, daha denetleyici, daha gözlemleyici bir hüviyete bürünmesi gerekir.
Evet.
Bu her yerde olduğu söylenemez. İşte bizim kaygılarımız, korkularımız bu yön üzerinde.
Büyük bir olasılığı depremde olursa tabii göz göre göre.
Evet, yani depremde olursa diye. Çünkü biz kentsel dönüşümü deprem adına iyileştirme olarak, güçlendirme olarak algılamak istiyoruz. Fakat bugünlerde bu çok böyle gitmiyor. Bu bizim en büyük korkularımız içerisinde.
Peki inşallah yani kötü sonuçlanmaz diyelim de riskli yapı nedir?
Umarım.
Yani biraz önce bahsettiniz ama bunun tam tanımı nedir acaba?
Şöyle, zeminin riskli olabileceği gibi bina da risklidir. Biraz önce şöyle dedik, İstanbul binalarının %65'i kaçak.
Evet.
Dolayısıyla bunlar yönetmeliğe uymadığı için hepsi riskli yapılardır. Bir defa önce binanın projesinin iyi olması gerekir.
Evet.
Önce projeye bakılır. Sonra kullanılan malzemelerin kalitesi nedir? Betonu, demirleri iyi midir? Bu konuda testler yapılır. Zaten bu testlerden bir bina geçmişse depreme dayanıklı demektir. Geçmemişse bu binanın yıkılması ya da yeniden yapılması gerekir.
Ölçülmesi lazım bir bakıma.
Evet, yani riskli yapıyla bunu anlıyoruz.
Evet. Kentsel dönüşüm adı altında şöyle de bir şey var. Kanun kapsamında 7 milyon evin yıkılmasından bahsediliyor. Son durum nedir acaba? Bilgi, yani bu konuda araştırmanızın sonuçları var mı elinizde? Kentsel dönüşüm olarak kaç bina yıkıldı ya da kaç bina kentsel dönüşüm adı altında tekrar yapılandı?
Bu dinamik süreç olduğu için bu sayıları şu anda benim kayıtlarımda yok.
Evet.
Fakat çok iyi giden yerler var, hiç başlamayan yerler var. Hem Anadolu'da hem İstanbul'da. Bunların bir kısmı anlaşmazlıklardan, vatandaştan kaynaklı, bir kısmı belediyelerden kaynaklı. Çünkü bir kentsel dönüşüme ilişkin müdürlükler kuruldu biliyorsunuz belediyelerde.
Evet.
Fakat henüz bu müdürlükler ne yapacağını bile bilmiyor bazı belediyelerde. Buralarda hızlı çalışmalar yapılması gerekiyor. Hakem heyetleri ve üst kuruluşların bunları uygulamalarını daha iyi yapmaları için yönetmeliklerle desteklemeleri gerekiyor.
Evet, son zamanlarda da unutulduğu için deprem birazcık da rafa kalkmış gibi bir şey sanırım herhalde.
Evet, haklısınız. Evet.
Peki Türkiye'de deprem mi konuşuyoruz da deprem bölgeleri birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece diye ayrılıyor. Bu doğru mu sizce? Binalara göre mi bunu tespit ediliyor yoksa depremin hani büyüklüğü, küçüklüğü diye mi ayrılıyor? Bunu nasıl?
Şöyle bir müjde vereyim. AFAD Bu deprem zonlar haritasını yeniliyor.
Evet.
Bugünlerde yayınlamak üzere bu eski deprem bölgeleri haritamız, zonları haritamız değişmek üzere. Ayrıca Türkiye'deki aktif fay kuşaklarının haritası da her geçen gün değişiyor. Bunu da MTA, Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nün Jeoloji Dairesi çalışıyor. Yeni haritalar hazırlandı. Bunlar aşama aşama devreye girmeye başladı. Bunlar sevindirici bir olay. En son yansıyacak kısmı şehir planlamalarda bu haritalar devreye girdiği zaman yeni planlar yapılacak. Tabii bunların hızlı da olması gerekiyor çünkü deprem sizi beklemeyebilir.
Evet. Marmara'da olası bir depremi konuştuk. Biraz önce de tekrar sormak istiyorum. Bu Anadolu ve Avrupa yakası diye ayırabiliyor muyuz? Hani olası bir depremi.
Şöyle, biz genel konuşuyoruz, özel değil. Genel olarak İstanbul'un Avrupa yakasının kıyı kesimi, işte Aksaray'dan başlayıp Fatih, Bağcılar, Küçükçekmece, Büyükçekmece, Avcılar gibi Silivri'ye doğru giden kuşak nispeten daha hassas, daha zemin olarak kötü diyebileceğimiz bir zemin üzerinde.
Evet.
Bunlar üzerindeki yapılara deprem yükleri biraz daha fazla aktarılacak. Diğer kısımlar biraz sağlam olmakla birlikte Anadolu'nun da kendine has zemin zayıflıkları var. Yani biz genel olarak İstanbul'un dörtte üçü çok sağlam diyoruz ama bir ada bazında, bir parsel bazında araştırma yaptığımızda, etüt yaptığımızda belki o kısım Türkiye'nin en çürük yeri olabilir. O yüzden bir bina yaparken bu genel söylemlerden değil de özel etütler yaptırmak gerekiyor. Jeolojik etütlerin yapılmasından sonra ancak o zeminin üzerine hangi tür bina yapmak gerek, kaç katlı yapmak gerek, ne kadar yükü olması gerek, ondan sonra karar vermek gerekiyor.
Evet. Evet. Şöyle de bir söylenti var, onu da sormak istiyorum. Bir tane adanın yok olacağı söyleniyor bu depremde. Öyle bir olasılık var mı acaba? Yani
Yok, yalnız şöyle, depremlerde bazen deniz içerisinde adalar varsa bir miktar çökebilir veya deniz altında su yüzüne yakın adalar çıkabilir.
evet.
Ben bunu Endonezya'da görmüştüm. 2004 yılında Endonezya deprem ve tsunami'den sonra 15 gün bir ekiple araştırma yapmıştık. Orada gördük ki bazı adalar suyun içine doğru batmış, bazı adalar suyun üstüne doğru çıkmıştı. Hatta çıkan adaların sahillerinde biz mercan resiflerinin yüzeyde olduğunu gördük. Onlar çok güzel şeyler, oluşumlar.
Evet.
Bu anlamda zaman zaman adaların yükseldiği, alçaldığı, kıyıların yükseldiği, alçaldığı olabilir.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın.